Bak gemi gidecek mi bakalım, bak bak. Ay gitti. Bakalım başka. Ay bu da gitti.
Şimdi anne yanma ya, yere gider.
Efendim. Gitmez.
Yanma sakın.
Tamam gitsin alırız. Oo nasıl uzağa gitti.
Allah!
<laughs> Dur bakalım bu küçük araba gidecek mi?
Motoru aç arabaya. Ayrılayım mı?
Bak bak bak.
Ah, ah.
Ay. <laughs> Hepsi gitti.
Nereye fırlatıyorsun?
Ama çok güzel gidiyor baksana.
Hayır, hayır, hayır.
Bak geliyor bak.
Atma sakın. As.
<laughs> Ay dur bakalım bu gidecek mi?
Ne?
Bu sığmıyor ki. Şu küçükler sığıyor.
Isınmaz.
Küçük arabalar için.
O motor sığmadı mı?
Oo.
Motor sığmadı mı?
Motor sığmadı. Şey motorlar sığar. Bak bak. Oo.
Uçuyor ama.
<laughs> Evet. Evet hepsi dağılıyor.
Ama bu kılıç.
Bak bunu ters atıyorum bak.
Ama bunu koyayım dur.
Ay. Ver bakalım.
Dur bu büyük buna.
Tamam ver onu.
Dur onu ver.
Ha, sen mi yapacaksın? Tamam. Al bakalım.
Bak.
O sığmayabilir ama. Ha, öyle yan mı koyacaksın?
Koyayım. Yan.
Hop işte durmuyor gördün mü? <laughs> Küçüklerden al bunu.
Attık attık attık.
Bu sarıyı al bak. Şuraya bırak.
Abla.
Oo, sen de tutamıyorsun, kaydırıyorsun ama onu buraya bırakman lazım.
Ver.
Aşağı düşüyor.
Şunu ver. Şuraya.
Nereye yapacaksın?
Şuraya yere.
<laughs> Oo nasıl gitti?
Allah. Allah. Bam diye çarptı gitti yere düştü.
Evet çarptı gitti.
Şimdi ben küçüğüm bir tane daha atacağım.
Tamam. Nerede küçükler? Aa hepsi gitmiş küçüklerin. Oo.
Allah oraya gitti.
<laughs> Evet nasıl gitti öyle? Çektin mi? Çekmeyi unuttun. <laughs>
Ne?
Hadi bakalım ona kadar gidecek.
Rampadan atlayacağım onu.
O nasıl gidecek bakalım.
Şöyle bunu buraya koyayım.
Oo.
Rampadan uçağa girip uçtu.
Evet. Uçtu gitti. Takla attı.
Bakalım motor sığacak mı?
Çek bakalım sığacak mı? Evet motor da sığar. Bakalım nasıl gidecek. Oo.
Elimi çarptı bam diye düştü yere.
<laughs> Motor da çok hızlı gitti.
Dur. Şunu şuraya koyayım.
Tamam. Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Elime değmedi.
<laughs> Evet nasıl gidiyorlar öyle onlar?
Bir daha.
Hadi bir daha. Şimdi bunu al.
Şimdi ben
Bakalım gidecek mi?
bakalım.
<laughs> Duvara çarpıyor.
Yüzüme gidiyordu.
Nasıl çarpıyor duvara öyle? O elini acıtabilir ama.
Ne?
Elini koyma önüne. Acıtabilir.
Yapayım. Dur bir kere yapayım.
Tamam, bir kere yap. Dikkat et.
Sığmıyor.
Sığdı. Elini acıtabilir o. Demir araba o. Oo.
Allah acıttı.
<laughs> Değil mi? Ben sana söyledim ama.
Marketçi. Ben bunu alayım.
Marketçi. Tamam al.
Hayır almayacağım. Bunları yere fırlatıyorum.
Tamam oyna.
Uçağı ve uçuyor. O denize
Yere düşüyor. Evet. Uçuruyorsun arabaları. Aa, düştü.
Ama benim. Satacağım ben. Uçtu.
Ama oyuncakçı amca.
Olmadı, hızlı yapayım.
Ama o benim kartımdı.
Ne?
O benim kartım. Ben daha bir şey almadım ki. Sen benim kartımı verir misin?
Dur yapayım.
Tamam, ver şimdi benim kartımı. Ben şimdi oyuncak alacağım.
Al.
Şunlara bak, hangisini alsam acaba?
Uzakta bu, uzakta.
Bunların hepsini satıyor musun sen?
Evet.
Kaç paraya satıyorsun?
Sonra oturacağız mı?
Evet.
Nerede?
Kaç paraya satıyorsun sen bunları?
Nerede? 5.
5 lira mı?
Evet. O zaman
Aa, o zaman ben hepsini alayım. Çok güzelmiş. Ay, burada minik minik arabalar da varmış.
dur şuraya basayım. Buradan
Ay, motor da var. Hem yeşil hem mavi.
ipini alabilirsin yazıyor.
Hepsini alabilir miyim? Öyle mi yazıyor? Tamam.
Evet.
O zaman ben biraz bakayım. Ay, kapıları açık olanlar da varmış. Bu kapısı açık olanları kaç para satıyorsun?
Al.
Ver paramı, evet, paramın üstünü ver.
Bana veremem.
Ay, tren de varmış burada, çok güzel.
Bunları ben çocuklara satıyorum.
Ben de çocuğumu alacağım zaten.
Nerede o zaman? Şurada mı?
Benim çocuğum evde.
Nerede?
Ben evde bıraktım çocuğumu. Şimdi geldim, koşa koşa geldim sizden oyuncak almaya.
Neden? Hayır, alamazsınız.
Neden?
Çünkü bunlar çok pahalı.
Çok mu pahalı?
Bunlar çocuk alabiliyorum.
Tamam, ben de çocuk için.
Sana yok.
Kendim için istemiyorum zaten. Çocuğumu alacağım ya.
Hayır, sana satamam. Sen çocuk değilsin. Sana araba almayacağım.
Ama ben çocuğuma götüreceğim.
Al o zaman şunu al.
Baksana, çok güzel.
Büyüğünü.
Bu araba ne arabası böyle, bakayım çocuğum bunu beğenir mi?
Sürü belki.
Oo, çok güzelmiş. Bunu beğenir mi?
Beğenir.
Sen beğeniyor musun bunu oyuncakçı amca?
Beğeniyorum.
O zaman benim çocuğum da beğenir. Alayım ben bunu. Kaç para bu?
Şuraya koy.
Kaç para bu?
Orada çocuğum var. Oturuyor.
Tamam, çocuğuma götüreceğim.
Senin
Şimdi beni bekliyor. Çok heyecanlı. Bir sürü oyuncak istiyor.
Ama daha oyuncağım var.
Ay şurada minik minik arabalar var. Ben onları da alabilir miyim? Bakayım o sarıya. Sarı araba, ambulans da var.
Yok. Yok. Yok, bunu buraya koyuyorum.
Taksiler var. Bak burada motorlar da varmış. Alabilir miyim bu motorları?
Bagajı kapattılar.
Kapattın mı?
Bagajı.
Aa bak burada bir tane kamyonet varmış ya. Tır mı bu?
Tır.
Aa Batman de var. Superman var.
Dinozor var.
Dinozor da var. Gemi var.
Jandarma arabası var.
Evet.
Canavar arabası var.
Bir tane robot olan bir araba var. Bakayım şöyle. Ay çok güzelmiş.
Bir de şundan var.
Çöp arabası var. Çöp kamyonu.
Ambulans kocaman.
Ay evet.
Bir de katma lekan arabası var.
Çok güzelmiş o da. Onu da alayım ben.
Onu alamazsınız. O çok katma, o mavi araba çok pahalı, alamazsınız.
Neden? Çok mu pahalı?
Aa, bunu alabilirsiniz.
Hangisini?
O ben yine aldım.
Hangisini alalım?
Onu
Şunu mu?
ben beyaz şeyden aldım.
Şunu mu?
Onu değil şunu.
Ha bunu evet. Bu da çok güzelmiş.
Onu
Ben bunu da alabilirim.
tamam alabilirsiniz.
Tamam. Alabilirim tabii. Başka ne alayım ben? Bunu da buraya bırakayım ben. Burada beni beklesin.
Ama Elif'ini alamazsınız.
Şu mavi motoru da alabilir miyim?
Sadece onu alamazsınız.
Bunu alamaz mıyım?
Aa, bir sürü oyuncak alamazsınız.
Neden?
Bir tane alırsınız.
Bir tane mi alabilirim? O zaman bunu alayım ben.
Onun soslu bakini bu da sopuyuz.
Ha birini bırakayım öbürünü alayım. Fazla vermiyorsun.
Şunu bırak, şunu bırakma, şunu alabilirsiniz.
Tamam. Ha bunu alabilir miyiz? Alalım o zaman. Tamam bakayım, almasam da bakayım.
Sen size başka araba vereyim.
Ya almasam da bakayım ya.
Size başka araba vereyim.
Tamam şu örümcek adamla motoru alayım ben.
Onu alamazsınız.
Alamam mı?
Siz alabilirsiniz.
Sen hiçbir şey vermiyorsun bana.
Al.
Ay aldım. Tamam.
Bacağımı tutmuş.
Evet.
Bacağı alıyormuş.
Tuttu. Evet. Çok yorulmuş motor sürmekten. Alabilir miyiz bunu?
Alabilirsiniz.
Tamam bunu da alalım biz o zaman. Nereye bırakayım ben bunu?
İş yapıyorum. İş yapıyorum.
Bunu nereye bırakayım ben? Oyuncakçı amca. Bunu nereye bırakayım? Yer mi var?
Şunu bırakın.
Şuraya mı bırakayım?
Ay şuraya.
Şuraya bırakayım tekrar.
Ama alabilirsiniz.
Tamam aldığım yere bırakayım, alacağım gene. Tamam mı? Ay çok güzel arabalar var. Hepsine böyle bakasım geldi. Şuna da bakayım.
Bakın ama.
Tamam sadece bakıyorum, almıyorum. Şunu da alabilir miyim?
Onu alamazsınız.
Bunu alamaz mıyız?
Onu alabilirsiniz.
Tamam bunu da alalım biz o zaman.
Ama ipini alamazsınız.
Tamam hepsini almayacağız.
Sen neden hepsini vermiyorsun ki?
Vermeyeceğim ipini.
Neden vermiyorsun? Bak şu da çok güzelmiş. Ben bunu da almak istiyorum. Küçük bir araba.
Hayır, ipini alamazsın.
Neden?
İpini alamazsınız.
O zaman sen ver bana bir şeyler. Ben alayım.
Vermeyeceğim.
Hangilerini alacağız?
Sen bu abur cubur vereceğim.
Ben abur cubur istemiyorum. Hayır istemiyorum.
İstiyorsun ama.
Ben oyuncak istiyorum ya.
Sana çok güzel abur cubur vereceğim.
İstemiyorum ben. Ben oyuncak istiyorum. Gel bir sürü araba istiyorum ben. Gel pembe araba istiyorum ben.
Tamam. Sen bana sana vereceğim.
Tamam gel.
Alabilirsin hepsini.
Alabilir miyiz onu da?
Onu alamazsın.
Tamam.
Şu o ödedeki aldığınız şeyleri verin.
Tamam. Ay ben görmeden şunu.
Kabil olanı
Bu çalışıyor mu acaba? Bu çalışıyor mu? Bir deneyebilir miyim? Deneyebilir miyim bir kere?
Çalışıyor.
Ay çalışıyormuş.
Anne çarptın.
Evet. Dur bir daha.
Kapıyı kapatalım. O sen şu çalar.
Evet. Bir daha deneyeyim bakayım, ben bunu alacağım ya, çalışıyor mu bakayım güzel.
Ben bunu sileceğim.
Ay çalıştı. Bir daha bakacağım. Ay çok güzelmiş.
Ben de yapacağım.
<laughs> Tamam.
Ben onu yerde yapacağım ben.
Al yanına. Al yanına. Yanında yap al.
Hayır ya, ama yere gider.
Şu arabaların yanına at.
Ver onu.
Buraya at bakalım nereye gelecek.
Hayır. Tamam. Buraya vereyim.
Tamam onu çek şimdi. Hadi bakalım. Ay. <laughs> Ay bütün arabaları dağıttın.
Yere düştü.
Bütün arabaları dağıttın sen. Dur ben vereceğim. Al bakalım. Çok güzelmiş o ya. Arabalar çok uzağa gidiyor. Değil mi?
Ben bunu sana atacağım.
Bana mı atacaksın? İçinde araba yok ki. Ay araba kafama geldi ya.
Sana ateş ediyorum.
<laughs> Hoş geldiniz. Tabii ki buyurun. Ne istiyorsunuz?
Bir tane sopik alabilir miyim? Şunu.
Tamam alabilirsin. Çok mu sevdin onu?
Evet.
Tamam onu alabilirsin.
Şunu da alabilirim.
Başka? Alabilirsin. Başka? Onun için sana küçük arabalar vereyim mi?
Şunu gemi alabilirim sonra. Bir de uçak.
Bir de uçak mı alıyorsun? Ne çok aldın ya?
Çok almıyorum.
Evet çok aldın.
İki tane aldım.
Çok fazla aldın sen.
Şunu da vererek gidiyorum.
Evet şunu da vereyim. Bak burada bir tane var. Aslan var üstünde.
Hayır oynuyoruz. Bunları süreceğim ben.
Tamam sür tabii ki.
Markette. Ben oyuncakçıda sürüyorum bunları.
Ha oyuncakçıda oynayacaksın oyuncaklarla. Tamam. Oynayabilirsin, izin veriyorum sana. Şu kapısı açık olan araba da çok güzel. Bunu sana veririm istiyorsan.
Ama ben onu süreceğim.
İstiyor musun? Al bakalım. Ay kapandı mı?
Suratımı kapattım.
<laughs>
Araba kaza yaptı.
Bir sürü araba çok güzel.
Araba kaza yaptı.
Aa yapmasın. Ama arabalarımızı bozma.
Gemiye bakalım.
Bozma arabalarımızı sakın.
Şunu koyalım. Şunu şuraya koyalım.
Gitmiyor mu gemi?
Ne?
<laughs> Gemi gitmiyor mu?
Gitmedi. Gitmedi.